Kanalımdan herkese bugün de merhaba arkadaşlar. Çok kolay bir kurabiye tarifiyle geldim. Tereyağı kullanmadan, margarin kullanmadan e, biskotti lezzetinde çok pratik, çok da lezzetli, güzel bir kurabiye oluyor. Mutlaka deneyin diyorum. Sizleri bekletmeden nasıl yapmışım hemen tarife geçiyorum. Şimdi kurabiyemiz için üç adet yumurtam var. Birinin beyazını da iki yumurtanın üzerine ekleyip bir su bardağı toz şekerle çırpıyorum. Yumurtanın birisinin sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağ koyuyorum. Toplamda üç su bardağı da un kullanacağım. Yine de kontrollü koyun arkadaşlar. Benim e, kullandığım bardak ölçüsü bu bardakla, klasik su bardağıyla. Şöyle çok az kabartma tozu kullanacağım. Bir tatlı kaşığı kadar ama tepeleme dolu değil. Bir pakette vanilya koyacağım. Kabartma tozunu çok fazla kullanmıyoruz. Dediğim gibi bir tatlı kaşığı kullanacağız. Ee, yumurtanın sarısını üzerine sürmek için ayırdık. üç yumurta kullandık. Yine malzeme listesinde detaylıca videonun altına yazacağım. Unu da kontrollü ekleyin arkadaşlar. Birdenbire üç su bardağını e, fazla gelebilir, sert olabilir. iki buçuk üç su bardağı arası e, koyarak yumuşak bir hamur yoğurun. Şimdi ben ilk başta elime çok yapışacağı için spatula ile biraz karıştırdım. E, aşırı ele yapışan bir hamur arkadaşlar. Elinize yapışıyor diye un eklemesi sakın yapmayın. Hemen hamurunu toparlıyorum. Çok fazla uğraşmaya da gerek olmuyor. Bu şekilde bakın, özellikle yoğurma kısmını biraz uzun tuttum ki elime yapıştığını siz de görün. Sonra çok yapışıyor, hamur toparlayamadık gibi şeyler olmasın. Bir beş dakika buzdolabında beklettikten sonra hamuru çıkarıyorum. Hemen şöyle yuvarlayıp kalın bir rulo formu veriyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum. Tepsinize yağlı kağıt sermeyecekseniz yağlayabilirsiniz katı yağ ile ya da sıvı yağla yağlayabilirsiniz. Hamurun üzerine şöyle elimle bastırıp biraz yassılaştırıyorum, inceltiyorum ki kolay pişsin arkadaşlar. Çok kalın bırakırsanız içi pişmeyebilir. Elimle bastırıyorum ve şimdi önceden ayırdığım yumurta sarısına bir çay kaşığı kakao, iki e, tatlı kaşığı da süt eklemesi yaparak iyice çırpıyorum. Çırptım kakaolu yumurta karışımını kurabiyenin üzerine sürüyorum.
Her yanına güzelce iyice sürelim. Daha sonra şekil için şöyle bıçakla çizikler atıyorum çapraz çapraz. yüz altmış derecelik fırında yavaş yavaş pişiriyoruz arkadaşlar. on beş yirmi, e, hatta yirmi beş dakika sürebilir pişmesi. O yüzden dikkatli olun ama, e, daha fazla tutmayın. Maksimum yirmi beş dakikayı geçmesin. Ve de düşük ısıda pişmesi önemli arkadaşlar. Kalın bir hamur olduğu için içi pişmeyebilir. Mutlaka dediğim, e, fırın pişirme derecesine dikkat edin. Fırından çıktığında bu şekilde yumuşak olabilir ama bekledikçe kıtırlaşacak. Soğuduktan sonra biraz ılıkken hemen şöyle keserek sizlere de iç dokusunu göstereceğim. Böyle, e, ağızda dağılan bir kurabiye değil arkadaşlar. Biskotti gibi bir kurabiye. Yani biskottinin, e, formu nasıl? E, etimek gibi, böyle etimek hmm, formunda bir kurabiye. Çaya batırmalık kıtır kıtır bir kurabiye oluyor. Bunu mutlaka göz önünde bulundurun. Denediğinizde, e, bu lezzeti seviyorsanız ona göre karar verin. Benim sıvı yağlı kurabiyelerimi de deneyenler bilir. Aynı o lezzette oluyor. E, çok güzel bir tarif, çok güzel bir, e, sunumu, görüntüsü ve lezzeti var. Umarım denediğinizde sizler de çok beğeneceksinizdir. Konuşamadım yine bugün. Gördüğünüz gibi bugünkü tarifimde yine sonuna geldim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.